Hoş geldiniz gençler. Yazılılar geldi çattı. Her şey yeniden sıfırdan resmen başlıyoruz gibi. Sınav sistemi değişti. Hepimiz paniğiz. Sizler de YouTube'a geldiniz. Ya ne yapabilirim şöyle hazırlanırken birkaç öğretmen dinleyeyim dediniz ve belki de bana denk gelmiş oldunuz gençler. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Sercan Hocanız. Şimdi bu videomuzda 7. sınıf İngilizce 1. dönem 1. yazılı sorularını paylaşacağım sizlerle. Bu yazılı sorularıyla çok uğraştım. Güzel bir şekilde hazırladığımı düşünüyorum. Milli Eğitimle de tamamen paralel oldu gençler. O yüzden çıkma ihtimalinin çıkmasa bile çok benzer soruların çıkacağına inanıyorum. Mutlaka videoyu sonuna kadar izleyin. Bakın kaybetmezsiniz. Hiçbir şey kaybetmezsiniz videoyu sonuna kadar izlediğinizde. Bundan emin olabilirsiniz. Ola ki istediğinizi alamadığınız ya da bir eksiğiniz kaldı ya da bir sorunuz varsa da elbette yorumlarda sorun gençler. Ben de memnuniyetle yardımcı olayım sizlere. Bana destek olmak için tabii ki videoya like atıp kanalıma abone olursanız beni de çok mutlu edersiniz. Ayrıca katıla da isterseniz katılabilirsiniz gençler. Orada da ayrıcalıklı şeyler olacaktır. Daha fazla gevezelik yapmayalım. Hadi gelin şu yazılıya bir bakıp sorularımızı hep beraber çözelim. Evet gençler, 7. sınıf İngilizce 1. dönem 1. yazılı sorularımız dedik. Şimdi biliyorsunuz yazılı iki şekilde olacak. Birisi yazılı kısmı, biri de uygulama kısmı. Yazılı da reading ve writing olacak. 100 puanlık ve bunun %50'si alınacak. Daha sonra da listening olacak. 100 puanlık %25'i. Sonra speaking olacak. Onun da 100 puanlık olacak ve onun da %25'i alınacak gençler. Bu şekilde 100'e tamamlamış olacaksınız. Umarım hepiniz hepsinde 100 alırsınız. Ki videoyu sonuna kadar izlediğinizde bunların hepsini vereceğim. Speaking de vereceğim, listening de vereceğim. Hepsini yapıp eminim yüzde alırsınız diye düşünüyorum. Hemen şöyle birinci sorumuzla başlayalım. Complete the sentences with suitable personal traits. Evet, ne yapacağız? Cümleleri uygun kişisel özellikleriyle dolduracağız gençler. Bunu da tabii ki önceden verilen cümlelerden anlayacağızdır. Hemen baktığımızda birinci soruya baktığımızda Sercan always says please and thank you. So he is blah blah. Sercan her zaman lütfen ve teşekkür ediyorum diyor. O yüzden o nokta noktadır. Nasıl biridir? Tabii ki polite, yani kibar biridir diyeceğiz. Öyle değil mi? Birincisi polite olacakmış. İkiye baktığımda Fatma, burada bir isimler değişebilir bu arada. Fatma always smiles. Fatma her zaman gülümser and looks happy ve mutlu görünür. So he is demiş. Burada she olacak arkadaşlar. She is. Yani sürekli gülümsüyor, mutlu görünüyorsa nedir? Neşelidir değil mi? Yani cheerful diyoruz arkadaşlar. Üçe baktığımda Ekin helps others when they have a problem. Ekin başkaları problem olduğunda onlara yardım eder. So he is a nedir arkadaşlar? Helpful da olur, supportive de olur. Burada supportive diyelim ama virgül de koyup helpful da yazalım. İkisinden birini söylemeniz sizin için yeterli olacaktır. Rüya never tell lies. So she is O nedir? Hiç yalan söylemiyorsa tabii ki honest değil mi? Yani dürüsttür. Ve son olarak Zeynep always does his homework. Zeynep her zaman ödevini yapıyor. So she is, burada yine she olacak. Çalışkandır değil mi? Yani hardworking diyoruz arkadaşlar. Bu şekilde ilk sorumuzu halledip tam puanımızı almış oluyoruz. Geliyoruz ikinci reading parçasına gençler. Yine biliyorsunuz reading en az 50 puanlık olacağı için tek bir readingle yetinmeyecektir öğretmenleriniz. Bu tarz parça da verecektir. Örnek MEB'in örnek yazılarından da incelemişsinizdir zaten bunu. Burada da bir parça var. Parçaya göre ne yapacağız? Soruları cevaplayacağız. Önceden ben sizlere cevapladım. Bu tarz sorularda gençler öncelikle sorularda ne sorduğunu bilirseniz sorunun cevabını rahatlıkla parça içerisinde zaten bulursunuz. Bakın ne diyor? Does Steve get up late? Steve geç mi kalkar diyor. Steve de ne diyor bakın şurada? I always wake up early demiş. Her zaman erken kalkarım diyor. Yani geç kalkmıyormuş. Hayır kalkmıyor diye no he doesn't dememiz gerekecek gençler. 2. Why does he train so hard? Neden çok fazla antrenman yapıyor? Bunu da bakın I train every day. Her gün antrenman yaparım because çünkü I want to be one of the top tennis players in the world. Dünyadaki en iyi tenisçilerden biri olmak istiyorum diyor. Bunu ne yapacaksınız? Şu cümlenin aynısını alıp buraya yazabilirsiniz gençler. Sadece özneyi değiştireceksiniz. Bakın burada he ile sorduğu için siz de he ile cevap vermeniz lazım. Because he wants to be one of the top tennis players in the world diye söylemeniz gerekecek. 3'e baktığımda what does he do after breakfast? Kahvaltıdan sonra ne yapar diye soruyor. Bakın aynı cümle var burada değil mi? After breakfast I rest for 2 hours. 2 saat dinlenirim demiş. Biz ne diyeceğiz? He rests for 2 hours diyeceğiz. Burada özneyi değiştireceğiz. Yine he ile sorduğu için. How often does he eat junk food? Ne sıklıkla hazır yiyecekler yiyor? Onu da bakın şurada söylüyor. I never eat junk food. Hiç yemem diyor. O zaman ne diyeceğiz? He never eats junk food dememiz gerekecek. Ve son olarak what does Steve eat? Peki Steve ne yiyor? Bakın bir önceki cümlede de onu söylüyor zaten. I usually eat meat, fruit and vegetables. Et, meyve ve sebze yerim demiş. O yüzden he usually eats meat, fruit and vegetables diye söylersek bu reading'den de tam puan almış olacağız. Üçüncü sorumuza geldik gençler. Eğer incelediyseniz Milli Eğitim'in yayınladığı soruları orada komparatifler vardı. Komparatifler orada olduğu için mutlaka yani %99 öğretmenleriniz komparatifleri soracaktır. O yüzden lütfen bunlara da dikkat edin. Burada isimler değişebilir. Belki sıfatlar değişebilir ama sizler komparatif çıkacağını bilin lütfen. Şimdi burada ne yapacağız? Boşlukları verilen sıfatların komparatif halleriyle yazacağız. Hiç cümleyi okumaya gerek yok. Generous var bakın. Generous, cömert, uzun bir sıfat değil mi? Uzun sıfatlarda ne yapıyorduk? More artı sıfatımızı yazıyorduk. Yani more generous dememiz yeterli olacaktır. Zaten than'leri burada bize vermiş. İkiye baktığımızda old.
Yaşlı. Biz daha yaşlı diyeceğiz. Old tek heceli bir kelime. O yüzden sonuna er getirmemiz lazım. Yani older dememiz yeterli olacaktır gençler. Üçüncüsü long. Long da yine tek heceli olduğu için yine er takısı getiriyoruz. Longer diyoruz. 4 smart olacakmış. Smart zeki, daha zeki derken smarter dememiz gerekiyor gençler. Daha zeki, smart da tek hecelidir. Ve son olarak beautiful. Beautiful da güzel demekti. Biz daha güzel diyeceğiz. Daha güzel derken beautiful uzun bir sıfat olduğu için tabii ki more beautiful dememiz gerekiyor gençler. Bu şekilde C kısmını, komparatif kısmını halletmiş oluyoruz. D bölümüne geliyoruz. D'de de yine buna benzer bir soru olduğu için bu tarz bir soru da sorabilir. Belki iki tane komparatif sormayabilir. Ya yukarıdaki komparatif tarzından sorar ya da buradaki gibi de sorabilir gençler. Ne yapacaksınız? Look at the chart and write 10 sentences using the adjectives to compare two cities demiş. Burada 10 cümle diyor. Siz ister 10 yazın, ister 5 tane yazın. Ben 5 tane yazacağım gençler. Büyük ihtimalle öğretmeniniz de 5 tane sorar. Ekin ve Rüya varmış. Bunların bilgileri var bakın. Age yaşları, height boyları ve weight kiloları varmış. Buna göre biz ne yapacağız? Şu sıfatlara göre bir cümle kuracağız. Birincisi young, genç. Hangisi daha genç? Hemen baktığımızda bakın Ekin 15, Rüya 18 yaşındaymış. Yani Ekin Rüya'dan daha gençtir diyeceğiz. Onu nasıl diyeceğiz? Ekin is younger değil mi? Gencin er takısı getiriyoruz. Than kimden gençler? Rüya'dan. Bu kadar. Birinci cümlemizi kurmuş olduk. İkiye baktığımızda ikinci sıfatımız old. Yaşlı değil mi? Old yaşlı demekti. Kim daha yaşlı oluyor bu durumda? Rüya. Buna nasıl diyeceğiz? Rüya is older than kimden? Tabii ki Ekin'den demiş olacağız gençler. Üçüncü sorumuz tall, uzun. Hangisi daha uzun? Bakalım. Ekin 178 santimmiş. Rüya 172'ymiş. Yani Ekin Rüya'dan daha uzunmuş. Hemen söyleyelim o zaman. Ekin is taller than Rüya dememiz yeterli olacaktır gençler. Daha sonra short, kısa. Bu durumda kim daha kısa? Tabii ki Rüya kısa. Hemen Rüya is shorter than Ekin dememiz yine yeterli olacaktır. Ve son olarak slim. Slim de zayıf demekti. Kim daha zayıf? Bakın Rüya 68, Ekin 78. Yani Rüya daha zayıfmış. Buna da ne deriz o zaman? Rüya is slimmer than Ekin diye yazmamız yeterli olacaktır gençler. Umarım aynısı çıkar. Sizler de full alırsınız. Başka bir writing sorusuna geliyoruz arkadaşlar. Bu sorunun da ben çıkma ihtimalinin çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Çünkü kazanımlarda böyle bir soru isteniyor sizlerden gençler. O yüzden mutlaka bakın, mutlaka bu sorulara nasıl cevap vereceğinizi bilin. Burada sorular var. Sorulara şuradaki sıklık zarflarını da kullanarak ne yapacağız? Cevap vereceğiz. Birinci sorumuz how often do you brush your teeth?
Ne sıklıkla dişini fırçalarsın? I always brush my teeth. Her zaman dişimi fırçalarım. What time do you usually get up? Genelde kaçta kalkarsın? I usually get up at 7:30 a.m. 7.30'da genelde kalkarım. What do you do after school? Okuldan sonra ne yaparsın? I sometimes play video games with my friends. Burada tabii ki cümleleri siz kendinize göre yazabilirsiniz. How do you go to school? Okula nasıl gidersin? I usually go to school by bus. Genelde otobüsle okula giderim. What time do you go to bed? Ne zaman uyumaya gidersin? I often go to bed at 10 p.m. diye söyledim gençler. Bakın hepsinde sıklık zarfını kullanmış oldum. Sizler de ister kendinize göre kullanın eğer çıkarsa sorumuz. İsterse buradaki cümlelerin aynısını yazın. Burada da full puan alırsınız gençler. Evet, şimdi geldik uygulama kısmına gençler. Uygulamada biliyorsunuz listening ve speaking olacak gençler. O yüzden mutlaka buralara çok dikkat edin. Ve belki de sizler ilk defa listening yapacaksınız gençler. O yüzden bir tık zor olabilir sizlere ama umarım bu videolar ya da bu soru çıkar ve rahatlıkla yapabilirsiniz. Şimdi bir ya da iki tane listening parçası çıkacaktır gençler ve genelde boşluk doldurma olur ya da bir tık daha kolay olabilir sizler için. Birincisinde ne yapacaksınız? Burada bir parça var. Kemal konuşuyor ya da Kemal hakkında konuşuluyor gençler. Sizler de eksik olan kelimeyi boşluklara yerleştireceksiniz. O yüzden lütfen dikkatli dinleyin dinlerken eğer. Birinci boşluğumuz he is young, yani young olması lazım. İkinci boşluğumuz slim. Üçüncü boşluğumuz plump. Dördüncü boşluğumuz short. Beşinci boşluğumuz shy. Altıncı boşluğumuz old. Yedinci boşluğumuz medium. Sekizinci boşluğumuz outgoing. Dokuzuncu boşluğumuz beautiful ve 10. boşluğumuzda tall olması gerekiyor. Burada listening parçasını size dinletemiyorum ama metni bu şekilde görebiliyorsunuz en azından gençler. O yüzden şöyle bir bakın, alıştırma yapın. En azından boşluklara hangi kelime gelecekmiş onları bir not edin. Belki aynısı çıkarsa hatırlar, rahatlıkla yaparsınız. Başka bir listening parçası ise bu şekilde gençler. I have an ordinary life on weekends diye başlıyor. Burada gördüğünüz gibi altı çizili 10 tane sıklık zarfımız var. Bu sıklık zarfları yanlış verilmiş. Soruda da size bu sıklık zarflarını doğru şekilde yazın diyor. Yani dinlerken parçada burada sometimes yerine ne diyor, hangi sıklık zarfını söylüyorsa onu burada numaraları kısımlara yazın demiş gençler. Burada birincisi always, ikincisi sometimes, 3 never, 4 yine sometimes, 5 usually, 6 sometimes, 7 usually, 8 usually, 9 rarely ve 10 da always olması gerekiyormuş. Örneğin 10.sunda I usually brush my teeth and go to bed demiş. Bunun yerine siz Always, çünkü burada dinleme metninde dinlerken duyacaksınız. I always brush my teeth diyor gençler. Doğru olanı sizler buraya yazacaksınız. Korkmayın, en az iki kere dinletecektir öğretmenleriniz. O yüzden eğer diyelim burayı kaçırdığınızda gençler hemen buraya düşünmeyin. Hemen odaklanmanız gereken yer ikinci kısım olsun. Burayı doldurun. Yani ilk dinlemede doldurabildiğiniz kadar yeri doldurun. Daha sonra ikinci dinlemede de geri kalanları doldurursunuz. Ayrıca diyelim bu çıktı gençler. Burada sometimes değil de always olması gerektiğini hemen fark ettiniz. Ama orada ne oluyor? Zaman geçiyor. Buraya yazmak yerine hemen üstüne ipucu şekilde yazın. Always yazın ya da AL yazın. Hemen hatırlayacak şekilde always'i. Daha sonra ne yaparsınız? Buraya gelip düzenler yazarsınız. Bu da sizin için ipucu olsun. Ve geldik son kısma gençler. Son uygulama kısmı speaking kısmına. Bu da yine 100 puanlık bir soru olup %25'e alınacak. Speaking'de belki ilk defa yapıyorsunuz. O yüzden lütfen çok heyecanlanmayın. Sadece derslerde kullandığınız cümleleri burada da kurmaya çalışın. Öğretmenleriniz size 2-3 dakikalık bir şey verecektir. Yani soru sorup cevaplayacaksınız. Bazen bir soru sorar, birkaç cümle ister. Bazen tek bir soruda tek bir cümle ister gençler. Muhtemel çıkacak sorular bunlar olabilir. Bunlara şimdiden hazırlıklı olun, yapın, hazırlanın gençler. Birinci sorumuz introduce yourself in details, physical appearance, personality demiş. Detaylı bir şekilde kendini tanıt diyor. Bunu sorarsa ikincisini sormayabilir. İşte burada da ikincisinde de aile üyelerinden birini tanıt demiş aynı şekilde. Bunu belki sormayabilir gençler de ikisinden birini sorabilir. Burada kendini detaylı bir şekilde tanıt diyorsa ne diyeceksin? İşte I am tall, I am of medium height, I have brown eyes and dark hairs diye söyleyip bakın fiziksel özellikleri söyledik. Daha sonra kişisel özelliklere gelebilirsiniz. I am an honest and generous person. I like helping others. Başkalarına yardım etmeyi seviyorum diye bir iki cümle kurmanız yeterli olacaktır gençler. Aynılarını aile üyeleriniz için de söyleyebilirsiniz. Daha sonra what are your hobbies var. Bakın bu buraya kaynamış ama başka bir soru olarak da gelebilir. Hobilerin nelerdir? Bunu nasıl söyleyebiliriz? İşte I like ile söyleyebiliriz. Seviyorum diye. I like reading a book. I like riding horses. Atlara binmeyi severim. Ya da I like listening to music. I like hiking. I like jogging diye söyleyebilirsiniz gençler. Compare your family members or friends according to their age, height, weight, appearance, etc. İşte buradaki yaş, uzunluk, kilo, görünüşe göre ne yapın diyor. Aile üyelerinizi karşılaştırın diyor. Hemen ne yapabilirsiniz? İşte anne babayı karşılaştırabilirsiniz ya da kardeşleri. Örneğin anne babayı karşılaştıracaksanız my father is older than my mother. Annem babamdan daha büyüktür. İşte boyda yine my father is taller than my mother ya da tam tersi my mother is taller than my father. Sonra işte weight var, kilo, annem daha zayıftır diyebilirsiniz. My mother is slimmer than my father. Appearance'da, görünüşte de gençler annem daha güzel olsun ama kimden güzel olsun? Aunt'tan, halamdan güzel olsun. My mother is more beautiful than my aunt.
Diyebilirsiniz gençler. Compare two cities in Turkey. Türkiye'deki iki şehri karşılaştırın diyor. Ne yapalım gençler? İstanbul'la Bayburt'u karşılaştıralım. İstanbul is more crowded than Bayburt. İstanbul Bayburt'tan daha kalabalık. Yani tek bir cümleyi söyleyebilmeniz yeterli olacaktır gençler. Talk about your routines, daily activities by using frequency adverbs and giving explanations and reasons demiş. Burada da ne yapacaksınız? Günlük rutinlerinizi sıklık zarfları kullanarak yapacaksınız gençler. Ne diyebilirsiniz? I always get up at 6:30. Her zaman 7.30'da kalkarım. Then I brush my teeth and get dressed. Giyinirim. I usually have breakfast at 8. Saat 8'de genelde kahvaltı yaparım. I never eat junk food because I think they are unhealthy. Hiç hazır yemek yemem çünkü onların sağlıksız olduğunu düşünürüm diye söylerseniz gençler bu kadar bile yeterli olur. Yani her şeyden birer tane verirseniz yeterli olacaktır. O because I think it is unhealthy dedim ya, onu da burada bakın give an explanation and reason, sebep söyleyin, açıklama söyleyin diyor. O yüzden verdim. Siz de o tarz bir şey ise yapabilirsiniz. Speaking puanlamanız buradaki tabloya göre olacak gençler. Content, Organization, Vocabulary, Fluency and Accuracy diye. Buna göre de 100 üzerinden hesaplanacak ve %25'i alınacak. Bu verdiklerim dışında ya da takıldığınız herhangi bir şey varsa elbette yorumlarda da sorabilirsiniz, yazabilirsiniz gençler. Evet gençler, yazılımızın sonuna geldik. Umarım buraya kadar izlemiş, her şeyle faydalanmışsınızdır. Umarım yazılı sorularını da beğenmişsinizdir. Sizce bu tarz sorular çıkar mı çıkmaz mı? Fikirlerinizi yorumlarda belirtin. Ayrıca yazılıdan sonra da gelin yine yorumlarda buluşalım. Ne tarz sorular çıktı, aynıları var mıydı yok muydu? Bunu da hep beraber tartışalım gençler. Tekrar hatırlatayım. Bana destek olmak isterseniz videoya like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca ilk iki ünitenin konu anlatımını da yaptım. Biliyorsunuz yazılıda ilk iki ünite çıkacak. Mutlaka o iki ünitenin konu anlatımını da izleyin gençler. Çok faydasını göreceksinizdir. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.